Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
bir, iki, üç, dört oynuyoruz arkadaşlar. Ben de Tunç'un yanındayım.
Evet arkadaşlar, önceki videoyu gerçekten sevmişsiniz.
İkincisini yapmak istedik biz de.
Evet arkadaşlar, umarım bunu da seversiniz.
Üçüncü, üçüncüyü de bugün yapacağız arkadaşlar.
Evet. Üçüncüyü bugün yapmayacağız. İkinciyi bugün yapacağız. Üçüncüyü bugün yapacağız.
Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Yapacakmışız.
Dur Tunç. Durun arkadaşlar. Gebertirim seni Tunç. Şimdi bunu seçelim.
Cennet.
Biz mi seçelim, o mu karıştırsın? Ya biz seçelim.
Evet.
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum.
Bro.
Tabii benim bro en sevdiğim.
Dur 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 seçme.
Tun. Dur dur şimdi benle Tunç. Tunç benle hile yapma.
Zorlu bir şey seçme. Zorlu bir şey seçme. Allah'ını seviyorsan. Arkadaşlar, önceki videoda zaten bilirsiniz canımı okudu Yağız.
Arkadaşlar. Şimdi de canını okuyacağım arkadaşlar.
Tabi tabi bu sefer zor. Antrenmanımı yaptım. Hazırım, yeter.
Antrenmanı.
Allah!
Allah! Arkadaşlar gidiyordu. Tamam arkadaşlar.
Baş.
Arkadaşlar şimdi neyi seçeceğim biliyor musun?
Anamı.
Tunç'un çok kötü oynadı. Şimdi başlıyoruz. Tunç.
Eyvah. Oy bu.
Ya ne yapıyorsun Tunç?
Bunu seçtim ben de.
Arkadaşlar hile yapıyor Tunç. Pislik Tunç.
Oha.
Arkadaşlar Tunç ma fake atıyor. Dur baba sarıyor elmas. Arkadaşlar Tunç sıfır. Hile yapmaya çalışıyor ama hiçbir şey yapamaz. Çünkü karşısında bebek Pro Yağız Elmas var. Beni tutmaya çalışıyor ama Yağız Elmas kazanır.
Olmadı. Olmadı ya.
Hile yapma. Tik arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oha, tekte.
Yes arkadaşlar ben kazandım.
Lan tekte. Hocam tek.
Ya bunu şimdi ben şimdi bunları böyle yapabiliriz, tamam mı? Dur. E, ellemek yok.
Tamam. Bakıyorum.
Dur ne olur yapma.
Tamam bakıyorum.
Nasıl? Yes sir.
Yes sir baby.
Arkadaşlar elli aldı. elli aldı. Oo, tam hedefleri arkadaşlar.
Arkadaşlar Tunç aldı. Ben de.
Zor olan yüz.
Arkadaşlar bununla emin değiliz. Birisi kazanır.
Let's go.
Yapma. Dur. Yes.
Ya sağ ol.
Ben ne? Ya Tunç.
Sen de yap.
Tamam.
Çok sağ ol Yağız'cığım.
Ah.
Çok sağ ol Yağız'cığım.
Arkadaşlar bu arada ben kazandım. Tunç hile yaptı.
Tabi tabi.
Tamam arkadaşlar zaten yeniyoruz.
Dur dur. Bu, bu ilk bende. Dur sen de yapacağım doğru. E sen?
Sen de sen de bak.
Arkadaşlar ben kazandım yine.
Hile.
Yürü. <laughs> Ya ne yapma? Tunç.
Zaten hadi.
<laughs> Arkadaşlar ben yendim.
Arkadaşlar hile var. Komplo.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Üçüncü seri istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Ben Yağız tekrar kazandı ama yine bu bir komplo videosudur nokta com.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum.